Arkadaşlar merhaba. Kulak çınlaması, kulak uğultusu olan bireyler için birkaç tane egzersiz göstermek istiyorum. Avuçlarımızın bilek kısmıyla ellerimizi şakak alanına yerleştirip dairesel olarak masaj yapıyoruz. 1-2 dakika kadar dairesel olacak şekilde masajımızı yaptıktan sonra parmaklarımızın uç kısımlarıyla çene eklemimizin olduğu alanı yine dairesel olacak şekilde masajımızı yapıyoruz. Bir miktar aşağı inip yanak kaslarımızı, çiğneme kaslarımızı çalıştırıyoruz. Parmaklarımızı kulaklarımızın arkasına yerleştirdikten sonra yukarıya doğru kulağın arkasındaki deriyi gerginliğini hissedip yukarıya doğru çekiyoruz ve yavaştan kulak yolunu, dış kulak yolunu takip ediyoruz. Kulağın meme kısmına parmakları yerleştirdik. Derin bir basınç uygulamak suretiyle yukarıya doğru gerginliği hissedecek şekilde yukarı doğru hareketimizi yapıyoruz. Bunu 8-10 tekrarlı yapacağız. Baş parmaklarımız veya işaret parmaklarımızı kullanarak çene eklemimizin olduğu alana derin bir şekilde bastırıyoruz. Tek taraflı yapabilirsiniz veya her iki parmağınızı da beraber iki kulağınızın olduğu kısma orta nokta. Ve son olarak da boynumuzun yan tarafında bulunan başımızı öne arkaya sağa sola çevirmemizi sağlayan kaslarımız mevcut. Bunları yumuşatıyoruz. Bunun için de başımızı hafif yana doğru alıp çeviriyoruz ve burada boğazın ön tarafında belirginleşen kası şöyle parmaklarımızla alıp yukarıya doğru yoğurma hareketi yapıyoruz. Teşekkür ederim.